Ercan Solo Türk piste giriyor.
Anlaşıldı, serbestsiniz 29'dan kalkış serbest, rüzgar sakin, kalkıştan sonra yaklaşma 126.9 ile temas edin, iyi uçuşlar.
Teşekkürler. Tekrar bayramımız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Kalkışta. Hadi bakalım hayırlısı. Transponder açık. Evet, bugün belli ki vizörsüz bir gösteri olacak. O zaman kaldıralım. İyice sabitleyelim vizörü. Evet.
Solo Türk Ercan 2573'te takip ediyorum bilgi.
Teşekkürler. Gözcü Kurt Radyo. Gözcü Kurt Radyo.
Sevgili Kıbrıslılar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 30. yıl dönümü anısına uçmak için sizler için yaklaşıyorum. İyi seyirler.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara mademli diyen şaire. Gökyüzünden bir hançer edasıyla düşmanın bağrına saplarcasına lüp hareketi için yaklaşıyor. 30 metreden geliyor ve hak ettiğine inandığı alkışlarınız için geliyor efendim.